Serinin devamını istiyorsanız bu videoya sizlerden bir günde on beş bin beğeni bekliyorum. Hadi bakalım bu videoya bir günde on beş bin beğeni gelir mi? Günaydın. Hepinize günaydın arkadaşlar. Yeni bir vlogdan merhaba. Bugün yine ay, uykusuzum ama ya sorun şu, uyuyorum. Bak, günde en az altı yedi saat uyuyorum ama uykusuzum hala. Bunun <laughs> sorunu çözmem gerekiyor. Ve saat arkadaşlar on bir kırk beş. Yine iyi uyumuşum. Gece saat iki gibi uyudum. Yaklaşık dokuz saat mi uyumuşum? Ben bayağı uyumuşum yalnız. Bugün yüzde bir şarjla bir gün geçireceğim. Dün akşam telefonumu şarja takmadım ve görmüş olduğunuz gibi şarjım şu an yüzde on. Dışarı çıkacağım, alışveriş falan yapacağım. Onun dışında bugün evdeyim büyük bir ihtimalle. Bugünkü challenge'ı yapabileceğimi düşünüyorum. Sizler de videoya geçmeden önce alt taraftan bir saniye ayırıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım bu videoya like atan herkesin böyle tatili çok efsane geçer. Serinin devamını istiyorsanız bu videoya sizlerden bir günde on beş bin beğeni bekliyorum. Hadi bakalım bu videoya bir günde on beş bin beğeni gelir mi? Şarjım olmadığı için abi Wi-Fi falan kapatacağım. Bana ulaşmak isteyen artık arasın. yüzde on şarjla başlattım çünkü telefonun bataryası sıkıntılı. yüzde beşte de kapanabiliyor, yüzde altıda yedide de kapanabiliyor veya yüzde ondayken birdenbire düşüyor. Çok değişik olaylar var. En yakın zamanda da bataryamı değiştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi yine odam dağınık, yine odamı götürüyor. Günaydın. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Ee, kahvaltıyı dışarıda yapmayı düşünüyordum fakat evde sadece Olcay ile ben varmışız. Annemgil Mevlüt'e gitmiş. O yüzden evden dışarıya çıkamayacağım için ben yemek söyleyeceğim. Ee, umarım yemek söylerken telefonumun şarjı bitmez. Şuradan arayalım hızlıca. İki tane lahmacun alacağım. Bir kardeşime, bir tane de bana. İyi günler, yemek siparişi verecektim.
Tabii alayım.
İki tane lahmacun.
Acılı acısı.
Bir tane acılı, bir tane acısız.
Tamam, adres alayım.
Kolay gelsin. Yemek siparişimizi de verdik. Dışarı çıkmayı planlıyordum fakat Olcay mani oldun işime çocuk. Her işime mani oluyorsun. Bakalım Instagram'da, TikTok'ta neler olup bitiyor. Arkadaşlar siz de beni TikTok'tan takip edebilirsiniz. İsmim Mehmet Kaymak. TikTok ismim Genç, yani beni takip edebilirsiniz. Şarjım şimdiden dokuza düştü abi. Bir TikTok'a girdik. Daha kahvaltımı falan yapmadım. İyice açım. Oyun falan oynayacağım bilgisayardan. Discord'da belki Doğukan açıktır. Onunla birlikte Fortnite oynayabiliriz. Ben onu bir Discord'dan arayayım. Hatta telefondan arayayım. Bizim amacımız şarjı dayandırmak. Bakalım şarj bir konuşmada ne kadar gidecek. Açmıyor. Herhalde uyuyordur o da. Ben <laughs> ben erken kalktım herhalde. Şimdi Discord'dan arıyorum bakalım. Açacak mı? Yok abi açmıyor, uyuyor herhalde. Bu arada yüzde dokuz.
Şarj aletine falan hiçbir şekilde kullanamayacağım. Bu sıkıntı olacak. Dışarı falan da çıkarım. Fortnite'e girdim. Fortnite oynayacağım. Şuradan oyna diyelim abi. Kulaklığımızı falan da takalım. Alayım kendime geleyim abi. Şarjımızı zaten bugün hiç telefon kullanamayacağız. Ee, benim amacım böyle yani akşama doğruya kadar şarjımın bitmemesi. Yemek gelecek. Yemeğimi yedikten sonra belki alışverişe çıkarım. Fikirlerim aniden değişebiliyor. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Kameramın da şarjı az. Kamerayı da şarja takarım. Yemek falan geliyor o arada. Güzel olur. Evet arkadaşlar, yemek geldi. Nasıl bu kadar zaman geçti derseniz kameranın şarj olmasını bekledim ve yemek soğudu arkadaşlar. Yemeği bile yemedim. Yemek de geç geldi zaten. Normalde kırk dakika yazıyordu. Bir, bir saatte falan geldi. Neyse sağlık olsun. Yemeğimi yiyeyim sonra geleyim. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim. Saat şu an iki on dokuz geçiyor ve neden üstümü değiştirdim diye sorarsanız üstüme ayran döktüm. Masaüstü profil fotoğrafıma Powerpuff Girls yaptım abi. Nasıl olmuş sizce? Çok minnak olmamış mı? Bu arada İstanbul'a gideceğim. Onun için hazırlıklar falan yapmam gerekiyor. Onun için hazırlık falan yapmam lazım. Alışveriş falan yapmam lazım. Bu videoda mı yapsam o alışverişi bilmiyorum. Ve şarjım yedi. Dışarı çıkarsam neler olacağını bilmiyorum abi. yüzde yedi ile dışarıda çıkamam çünkü annem eve geldi ve kardeşimi alıp pazara gittiler. Şimdi dışarıya mı çıksam yoksa markete falan mı gitsem? Markete gidebilirim. Markete gidebilirim. Canım aşırı derecede noodle istiyor. Ama markete giderken canım sıkılacak. Kulaklıkla müzik dinleyemeyeceğim. Neyse kendim söylerim. Umarım annemgil anahtarı evde bırakmıştır. Yoksa evde kaldık abi. Evet, şarkımı açtım, yaklaşık on dakikadır yoldayım ve hiç şarjım gitmedi. Şu anda hala yüzde yedi. Şimdi BİM'e gideceğim. BİM'den alışverişimi yapacağım. Çanta aldım yanıma. Çünkü anahtarı falan koyacağım. Şu an sokakta kamera açınca insanlar size dik dik bakıyor. Hadi bakalım. Evet, alışverişimizi yaptık. dört tane döner aldım. O dönerler çok güzel ve sponsorumuz BİM. BİM'den başka bir yere gidemiyorum. Çünkü YouTuber olsam bile BİM'den alışveriş yapman gerekiyor. Çünkü BİM adamdır. Dolar yükselsin, euro yükselsin umurunda olmuyor kimsenin. O yüzden BİM adamdır abi. Bir de sokakta pek rahat olamıyorum. İnsanlar tip tip bakıyor ya. Çekim de mi yapamayacağız? <laughs> BİM'in önünde çekim de mi yapamayacağız? Ama daha önce BİM'de birkaç sorun yaşadığım için BİM'de böyle kısa bir çekim yaptım. Daha önce biliyorsunuz BİM'de troll şakalar falan yapıyordum. BİM bundan şikayetçi oldu. Ben bir on beş yirmi dakika daha yürüyeceğim eve doğru. Şarjım kaç bu arada? yedi. Şarjım gitmedi. Yaklaşık bu <laughs> sekizinci şarkım falan oldu herhalde. Gitmedi. Demek ki şa- şarkı dinlemek o kadar şarj götürmüyor.
O değil de poşete yirmi beş kuruş vermemek için çanta getirdim. Hadi bakayım. Hava aşırı derecede sıcak ve bayağı yürüdüm, yaklaşık yirmi dakika falan yürüdüm git gel. Vallahi bayağı da terledim, saçlarımı da kestireceğim bugün. Bugün bayağı şey yaşayacağım. Şu an şarkı hala açık ve şarjım kaç abi? Bak şarjım yüzde yedi. Ve saat yaklaşık üçe bile geldi. Ben akşama kadar durabilecek miyim yüzde yedi şarjda bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben bir mallık yaptım ve yemeği yaptığım yeri kaydetmeyi unutmuşum. Onun ertesinde de zaten biliyorsunuz şarjım yüzde yedi. O da sorunu var bunun ya. Neyse, telefonun şarjı hala yüzde yedi ve saat şu an beşi dokuz geçiyor. Ee, bir saat, bir buçuk saat bilgisayarda falan takılacağım. Ondan sonra saçımı kestireceğim. Nutellalarla ilgili bir video çekeceğim. Efsane bir video gelecek. üç dört video stoklamam lazım. Montajını yapıp, thumbnail'ını yapıp YouTube'a yüklemem lazım. Bayağı işlerim var abi. Tahmin ediyorum. Bakalım telefon konuşmasında şarj gidecek mi? Dur. Şöyle arayalım. Oğlum hemen açtın lan. Beni seviyor musun yoksa?
Evet.
Evet, şu an şarjım yüzde, hadi odakla, hadi yüzde yedi ve bugün sadece yüzde üç şarjım gitti. Lanet olasıca Fortnite'tan çıkıyorum abi. Bilgisayarda gördüğünüz gibi kapatıyorum. Ve yaklaşık bir saattir win almaya çalıştım ve saat şu an on sekizi sekiz geçiyor. Ee, birkaç saat uyuyacağım. Gözlerimin haline bakın abi. iki saat falan uyuyacağım. O, şimdi sizin merak ettiğiniz şeyi yapayım mı? Mobil verimi açayım mı? Bir YouTuber'ın telefonu beş altı saat kapalı olursa nasıl bildirim gelir? Açtım abi mobil veriyi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geldi. Tam gelmeye başladı bildirimler. Gruplarda falan sayarsak yaklaşık doksan mesaj gelmiş. Neyse. Neyse. Videoda rezil olmadık. Mobil verimi kapatayım ben. Saçımı falan kestirmeye gideceğim daha. O yüzden mobil verimi kapa-, kapattım gördüğünüz gibi. O zaman ben yatıyorum. Saat şu an yirmiye on geçiyor.
Odaklayacaksın hadi. yirmi on geçiyor. Saçımı kestirmeye gideceğim. E şarjım şu an yüzde beş abi. yüzde beş. İyi, bugün de tamamlayabildik en azından. Ankara çok sıcak. Böyle yatıyorum abi. Böyle yatmama rağmen de terliyorum. Gözlerim falan iyice gitti abi. Saçımı kestirmeye gideceğim daha. Of, bayağı işim var. Misafirliğe mi gittin?
Evet.
İyi. Ne oynuyorsun? Ne izliyorsun? Bu ne? Lan yabancı yabancı şeyler izliyorsun lan. Ne izliyorsun lan?
Senin,
Benim videolarımı açsana.
senin videolarını bulamıyorum.
Bulamıyorum. Genç hane yazıp bulabilirsin. Kışkırtma. Kardeşimi kudurttuğuma göre artık gidebilirim saçımı kestirmeye. Daha İstanbul'a gideceğim abi. O yüzden saçımı kestirmem gerekiyor. İzleyin abi. Evet, üstümüzü de giydiğimize göre berbere gidelim. Evet, dışarı çıkabildim sonunda, saat yirmi elli bir geçiyor. Görebildiğiniz gibi. Ve şarjım yüzde dört. Gidip saçımı kestireceğim. Bugün telefona şaşırdım. Normalde telefon şarjı oynayınca hızlıca biter. Ama hiç, yani hiç gitmedi bile ya. Vallahi şarkı açtım o kadar, gördüğünüz gibi. Derken bir mesaj aldım. Berber abi yazmış. Nerede kaldım? <laughs> Abi sen de biraz yirmi saat sekiz buçukta dedim. Saat şu an dokuz oldu. Adam da sinirlendi. Dükkanı kapatacak belki de. Şimdi hızlıca gidelim berbere. Evet arkadaşlar, berbere geldim. Buralar bayağı kalabalık. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun Enes abi? Saçımı kestireceğim. Yolculuğa çıkacağım.
Nereye gidiyorsun?
İstanbul yolcusuyum.
Beni niye götürme?
Bir ee, dükkana kim bakacak ya? O zaman arkadaşlar after görürsünüz. Evet arkadaşlar, saçımı kestirdim. Şu an merak ediyorsunuz değil mi saçımı? ondan geriye sayıyorum o zaman saçımı göstermek için. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, ta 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 tam. Saçım böyle oldu. Bugünkü challenge'ımızda başarılı olduğumu düşünüyorum. Telefonumu neredeyse hiç açmadım ve gelen mailleri falan size göstermek isterim. Bakın. Mesajlar seksen yedi WhatsApp mesajlarında şimdi baktım. Onun dışında Snapchat'ten bir bildirim var. Onun dışında Instagram'a bakmadım. Mailde daha önce birikmiş mailler de var. Yaklaşık on beş yirmi mailde geldi bu arada. Bir kapandı, kapanacak. O zaman <laughs> yüzde bir şerefine bu videoyu sizlerden efsane bir like sayısı bekliyorum. Daha çok bunun gibi videolar istiyorsanız aşağıdan bir saniye ayırıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok uykum var. Gözlerimden anlayabilirsiniz. Duş falan aldım. Üstümü değiştirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.